Orduyu savaş düzenine soktu. Savaş düzenine. Böyle 313 kişiyi savaş düzenine soktu. Dedi nasıl savaşılacak hakkında bilgisi olan var mı? Yani savaş nasıl olur? Savaşta neler kullanılır bilgisi olan var mı? Asım bin Sabit çıktı. Bu zat Hazreti Ömer radıyallahu anh'ın kayınbiraderi, kayını oluyor. Tabii kendisi bir seferde şehit oldu. Tarih kitaplarında toprağın yuttuğu sahabi olarak geçer. Toprağın yuttuğu sahabi olarak geçer. Niye toprak yuttu kendisini? Geldi müşriklerden savaşıyorlardı. Müşrikler ona kumpas kurdu. Onu tuzağa düşürdüler. Tabi o kılıcını çekmiş. Dedi ki, ya Rabbi ben günün başında yani sabahtan akşama kadar dinini korudum. Sen de buna ikram olarak bu kafirlere, müşriklere cesedimi verme. Ben görevimi yaptım ya Rabbi. Görev yapma sırası sendedir. Sen de görevini yap. Ve müşrikler kendini oklayıp, kendisini oklayıp şehit ettikten sonra uzuvlarını kesmek istiyorlar. Ve tam onun mübarek cesedine yaklaşınca yer yarıldı, yerin içine girdi. Tarihte ismi yerin yuttuğu sahabi olarak geçer ve bu Asım bin Sabit radıyallahu anh öne çıktı. Dedi ya Resulallah, müşriklere önce okla savaşalım. Ok menziline girdikleri vakit ok atalım. Bize yaklaştıkları vakit taş menziline girirler, taşlarız. Taş menzilini de açarlarsa eğer mızraklarımız kırılana kadar savaşırız. Mızraklarımız kırılınca da kılıçlarımızı çekeriz. Göğüs göğüse muhabere ederiz. Onda ya şehit olur Allah'ın huzuruna varırız ya da öldürüp cehennemin dibini boylatırız bu müşriklere. Dedi savaşın adabı budur. Asım bin Sabit doğru söylüyor. Herkes Asım bin Sabit'in dediğine göre savaşacak. Harp düzeni bu şekilde alındı. Hazreti Ömer radıyallahu anh'ı çağırdı aleyhissalatü vesselam. Dedi ya Ömer, git müşriklerle konuş. Elçi olarak git konuş, bu işten vazgeçsinler. Akrabayız. Kim kim? Hazreti Ebubekir oğlu Abdullah'a karşı savaşacak. Birisi babasına karşı, birisi amcasına, birisi dayısına karşı. Resulullah da amcası Abbas'a karşı savaşacak. Hep amca ve amca çocukları, akrabalar.
Geldi Hazreti Ömer radıyallahu anh dedi ki çekin geri gidin. Bakın bu iş burada bitsin, çekin geri gidin. Biz sizden öldüreceğimiz vakit ancak amcamızı, amcamız oğlunu veya evlatlarımızı öldürmüş olacağız. Siz de bizden birini şehit edecek olursanız ancak ya amcanızı ya babanızı şehit etmiş olacaksınız. Gelin anlaşmaya varalım, geri gidin. Tabi Hakim bin Hizam dedi ki, Hakim bin Hizam sözü para eden bir adam. Araplarda vardır ya, sözü geçen, ondan sonra söylediği söz ağırlığı kimse kaldıramayan, ondan sonra bir söz söylediği vakit kimse o sözün karşısında duramayan Araplarda reisler vardır, halen vardır. Allah onlardan razı olsun diyeyim. Tabi Kürtlerde de vardır, Türklerde de vardır. Aile reisleri. Hakim bin Hizam o gün için Araplarda reis hükmünde bir adam. Mesela örnek verelim. Bugün bir kavga olduğu vakit belki alt tabakada işi çözemeyebilirsiniz. Ama büyüğünün yanına gittiğiniz vakit, mesela reisleri vardır ailesinin, o bir söz söyler, iş tatlıya bağlanır. Araplarda da böyle bir durum var. Hakim bin Hizan'a dedi geri gidin. Dedi ki bu isabetli bir görüş, insaflı bir karar. Kalktı Ebu Cehil'in yanına geldi. Habis adam. Dedi ki